Merhaba arkadaşlar, ben Tekno Oyun'dan Besim Şirinsu. Şimdi Avea intouch dördün size detaylı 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 incelemesini yapacağım. Ee, attığım videoların altında e, yorumlarda sorular olmuş. O soruların çözümlerini şey yapacağım. E, bu arada telefona yeni kılıf aldım. Yani bir hayırlı olsun deyin artık. Öküz değilsiniz herhalde. Ee, şimdi gördüğünüz gibi jelatim, jelatinim çizik içinde. Ölmüş bir jelatin. Bu arada jelatin kendi kutusundan çıkıyor. Şimdi e, bir tane birinci sorun Google Play'den oyun indirirken e, hata vermesi. Bu bunu çözmek için bu kayıt yeri S D karttaysa telefon, telefon yerindeyse S D kart alacağız. Benim S D kartta hiçbir sorun yaşamadım. E, işte böyle. E, şimdi hareketli, hareketsiz yani temassız fotoğraf çekimini göstereceğim. Şöyle koyayım. Bakalım, ön kamerayı alalım. Modumuzu selfie yapalım. Yani selfie modunda abi. Bir dakika, şimdi şu telefonu da alayım bir böyle bir göstersin. İnsan namına. Abi şöyle e, elinizi uzak tutun. Bakın şu altta çıktı zaten. Hemen abi gitti. Şöyle tutun hafif birazcık. Ha, böyle yumruk yapın. üç saniye sayıyor. Zaten fotoğrafı çekti abi. İşte bu da böyle. Bence bayağı iyi bir şey. Ondan sonra hareketsiz galeride gezinme var abi. Onu da göstereyim. Abi şöyle bir fotoğraf açtığımızda elimizi üzerinden geçiriyoruz. Zaten o geliyor. Şöyle hatta yapalım. Şöyle yan çevirelim. Böyle yan olmuyor herhalde. Aa, geziyormuş ya. Abi geziyor. Bakın hiç temas etmiyorum şu anda telefona. Çok iyi bir şey. Ben çok sevdim bu özelliği. Başka bir şey abi. Bir dakika abi, başka bir şeye bakıyorum. Ha, tekrar şu güncellemeye bakalım abi. Yazılım güncellemeye. Bakın şunda güncellenmedi yazıyor fakat yani bu geleceğini gösteriyor şu güncellenmedi. Fakat şu anda ta, telefonumuzu şu bir dakika kablosuz açayım abi. Ha abi. Şu kablosuz alalım buradan. Ha. Abi bu güncellenmede beş nokta sıfır Lollipop'un geleceğini gösteriyor. Fakat şimdi burada çevrim için güncelleme yaptığımızda Yazılımımız güncel abi. Bu e, telefonumuz için geçerli bir şey abi. Yani başka telefon, ben diğer Samsung işte başka ar-, şeylere geldiğini bilmiyorum yani. beş nokta sıfır daha hiçbir cihaza gelmedi diye biliyorum. Şu anda zaten Sony Xperia Z bir çıkartıyorum. Çekiyorum. Onun her yazılım güncellemesi var. Ona da daha gelmedi yazılım güncellemesi. Ne ya? Ha, fotoğraf yedekleme. Ben buraya nereden girdim? Ha, ben buradan girmişim abi. Abi boş ver şimdi. Ondan sonra abi bir kanala bakalım. Ha abi bir de şeyi sormuşlar ya. Şu alt tuşların yerini değiştirmeyi sormuşlar. Hemen göstereyim. Diğer videolarda var da o, onu bulmak çok şey. Bakın şurada ana ekran dokunmatik tuşları. Burada durum bir ve durum iki var. Durum iki de Samsung gibi. Burada L G telefonları gibi. Bunları değiştirebiliyorsunuz. Ha, bu arada duvar kağıdını atabilir misiniz diye sormuşlar. Ha, bu duvar kağıdını bulabilirsiniz. İşte telefon duvar kağıtları diye arayın. Şöyle abi kapattığımızda, aç, açtığımızda. Bu zaten ben. Abi şu menüyü değiştiremiyorsun galiba. Şu menü değişmiyor abi. Başka bir menü yok. Çünkü Sony Xperia Z birde şu menü değişiyor. O yüzden dedim. He abi başka zaten dört dakika oldu. Başka bir kanala göz atalım. Yorumlara falan bakalım. Bir video zaten dokuz yüz doksan üç izleme almış. İlk kutu açılım videosu. Sonra ondan sonraki inceleme videosu yedi yüz seksen beş görüntülenme almış. Ee, bir tane teması mesaj yazma. Bir arkadaşımız mesaj yazma sormuştu. O yüzden çektim onu. Çok kolay bir mesaj yazımı var. Ee, fakat bir de şunu göstereyim size. Şunu şöyle. Abi şimdi de Messenger istiyor ya. Hemen Messenger kuralım hatta sizin önünüzde o depolama hatası için. Hazır istemişken. Çok hızlı iniyor abi yani diğer aletlere göre çok hızlı iniyor. Çünkü ben de bunlar bu telefondan önce daha L G kullanıyordum.
Hemen abi şu o yüklensin de bakalım hata verecek mi? Şuraya şu videoya girelim. Bak bu arkadaş Aziz Cem Acar diye Acar sormuş. Duvar kağıdını bulursunuz arkadaşlar. Ee, şimdi e, şu YouTube'dan bir yorum yazalım. Bak bakın Messenger başarıyla yüklendi. Eh abi ya. Başarıyla abi yüklendi zaten Messenger. Bakalım hiçbir hata vermedi. Ee, Sony Xperia Z birde şu var abi bakın. Şu harflerde harfler basılı tuttuğumuzda şöyle çektiğimizde şöyle bir çizgi oluşuyor. Ne yazmak, hangi harfleri yazmak istediğimizi seçiyoruz oradan. O harflerden böyle bir ip oluşturuyor. Onları yazıyor ama bunda o yok. Ondan sonra bir de şu sayı menüsü falan hiç çeşitli değil. Sony Xperia Z birde şuradan şuradan şeyler var. Abi ben Sony Xperia kullandığım için Sony Xperia'dan örnek veriyorum. Yani sormayın neden Sony Xperia, Sony Xperia diye. Reklam yapma amacım yok burada benim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. İyi günler, abone olmayı unutmayın. Kesinlikle yorum atın. İyi akşamlar.